Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Almanca kurslarında öğretilmeyen, Almanca kitaplarında olmayan kalıpları öğreneceğiz. Peki bu kalıpların bize ne faydası olacak? Akıcı konuşmamıza yardımcı olacak. Biriyle konuşurken düşünmemize yardımcı olacak. Zaman tanıyıcı, zaman kazandıracak kelimeler olacak. Ya da şaşkınlığımızı, düşüncemizi ifade ederken böyle daha böyle dikkat çekici bir şekilde tepki vermemizi sağlayacak. Bunun gibi çok güzel kalıp cümleler hazırladım sizler için ki ben günlük hayatta çok kullanıyorum. Bazen zaman oluyor, yeri geliyor. Ne söyleyeceğim aklıma gelmiyor. O zaman araya bu şekilde bir cümle koyup hemen kendime düşünmek için zaman tanımış oluyorum. Çok faydasını görüyorum. Eminim sizler de yararlanacaksınız ve eğer isterseniz bunu bir seri olarak hazırlamak isterim. Çünkü bununla ilgili çok fazla hazırlamak istediğim, paylaşmak istediğim kalıp var. Lütfen yorumlara yazın düşüncelerinizi. Evet, ekrandaki ilk kalıp ganz ehrlich. Ganz ehrlich, dürüst olmak gerekirse anlamına geliyor. Ganz ehrlich, ich habe mein ganzes Geld ausgegeben. Ganz ehrlich, ich habe mein ganzes Geld ausgegeben. Dürüst olmak gerekirse bütün paramı harcadım anlamına geliyor. Ausgeben fiili de harcamak anlamına gelir. Naja, irgendwie schon. Naja, irgendwie schon. Yani bir şekilde evet anlamına geliyor. Bu cümleleri, bu kalıpları söylerken de vurgumuza, ses tonumuza, diksiyonumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Bazılarını gerçekten böyle şaşırdığımızı ifade etmemiz lazım. Mesela bu kalıpta yani bir şekilde evet. Pek içimize sinmeden bir evet diyoruz. Bunu da biraz böyle sönük bir şekilde söylememiz gerekiyor. Böyle şimdi cümleyi okuyayım, size ikisini de arasındaki farkı aktaracağım. Findest du das Buch gut? Naja, irgendwie schon. Aber es ist ein bisschen langweilig. Kitabı beğendin mi? Yani bir şekilde evet ama biraz sıkıcı. Biz mesela bunu şu şekilde okumamamız gerekiyor ya da söylemememiz gerekiyor. Findest du das Buch gut? Naja, irgendwie schon. Aber es ist ein bisschen langweilig. İşte bu şekilde canlı değil, daha sönük. Naja, irgendwie schon, aber es ist ein bisschen langweilig. Diğer kalıbımız, çok hızlı geçtim pardon. Ich schätze, sanırım. Ich schätze, er wird morgen um 9 Uhr zurückkommen. Ich schätze, er wird morgen um 9 Uhr zurückkommen. Sanırım o yarın saat 9'da dönecek ya da saat 9'da geri gelecek anlamına geliyor. Burada da sanırım ifadesini öğrendik. Ich schätze.
Diğer ifademiz das kann doch nicht sein. Das kann doch nicht sein, bu doğru olamaz anlamına geliyor. İşte burada da birazcık böyle şaşkın bir şekilde söylememiz gerekiyor. Şimdi cümlemizi okuyalım. Arkadaşımızın önemli bir randevusu var ve randevusu iptal edildi. Bize onu söylüyor. Biz de bu doğru olamaz. Türkçe'de de aynı şekilde bu doğru olamaz değil de bu doğru olamaz şeklinde cevap vereceğiz. Mein Termin wurde abgesagt. Das kann doch nicht sein. Mein Termin wurde abgesagt. Das kann doch nicht sein. Randevum iptal edildi. Bu doğru olamaz şeklinde cevap verdik. Diğer kalıbımız also, wie soll ich das sagen? Also, wie soll ich das sagen? Yani bunu nasıl söylesem, yani bunu nasıl desem anlamına geliyor. Okuyalım cümlemizi. Also, wie soll ich das sagen? Sie finden diesen Vorschlag nicht so gut. Also, wie soll ich das sagen? Sie finden diesen Vorschlag nicht so gut. Yani bunu nasıl söylesem onlar bu önerinin iyi olduğunu düşünmüyorlar. Yani bunu nasıl desem şeklinde bir anlama gelmiş oluyor. Güzel bir kalıptır. Bu kalıpları sınava girecek arkadaşlar B1 ya da B2'de gemeinsam etwas planen ya da über ein Thema sprechen ya da farklı olan böyle konuşma ile ilgili bölümlerde kullanabilirsiniz. Tabii ki hangileri sizin için uygunsa. Mal sehen. Mal sehen, hadi bakalım anlamına geliyor. Mal sehen, ob das klappt. Mal sehen, ob das klappt. Hadi bakalım olup olmayacağını göreceğiz ya da hadi bakalım işleyip işlemediğini göreceğiz anlamına geliyor. Sehen görmek anlamında ama mal sehen hadi bakalım anlamına gelen güzel bir kalıptır. Ya da so in etwa. So in etwa yaklaşık olarak, aşağı yukarı gibi anlamlara gelir. So in etwa habe ich 5 Minuten gebraucht. So in etwa habe ich 5 Minuten gebraucht. Yaklaşık olarak 5 dakikamı aldı. Yaklaşık olarak ya da aşağı yukarı 5 dakikamı aldı gibi bir anlama geliyor. So in etwa kalıbı. Diğer kalıbımız weißt du, was ich meine? Weißt du, was ich meine? Ne demek istediğimi anlıyor musun? Cümlemizi okuyalım. Max ist ziemlich langweilig. Weißt du, was ich meine? Max ist ziemlich langweilig. Weißt du, was ich meine? Max oldukça sıkıcı. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Burada da ne olabilir? Bir arkadaşınıza Max hakkında bir yorum söylemişsinizdir. Bir sıkıcı olduğunu söylemişsinizdir. Sonra diğer arkadaşımız da onunla bir konuşmuştur, anlamıştır, bir şey olmuştur. İşte bize deriz ki, Weißt du, was ich meine? Ne demek istediğimi anlıyor musun? Şeklinde bu kalıpta çok kullanılır. Diğer kalıbımız das ist eine gute Frage. Das ist eine gute Frage. Bu güzel bir soru. Bu iyi bir soru.
Das ist eine gute Frage. Wir haben darüber nicht gedacht. Das ist eine gute Frage. Wir haben darüber nicht gedacht. Bu güzel bir soru, bu iyi bir soru. Bunu hiç düşünmemiştik anlamına geliyor. Burada darüber'e baktığımız zaman daha önce konuşulan bir konu var. İşte bunun anlamına gelmiş oldu. Bunu hiç düşünmemiştik bu konu hakkında gibi bir anlama gelmiş oldu. Diğer güzel kalıbımız echt jetzt. Echt jetzt. Burada da gerçekten mi anlamına geliyor. Ich habe die Prüfung bestanden. Echt jetzt? Ich habe die Prüfung. Ich habe die Prüfung bestanden. Echt jetzt? Sınavı geçtim. Gerçekten mi? Şeklinde bir şaşkınlık belirten bir kalıp. Ya da ich muss kurz nachdenken. Ich muss kurz nachdenken. Ich muss kurz nachdenken, vielleicht kannst du das heute hören. Ich muss kurz nachdenken, vielleicht kannst du das heute hören. Biraz düşünmem gerek. Ich muss kurz nachdenken, biraz düşünmem gerek anlamına geliyor. Belki bugün bunu duyabilirsin şeklinde de cümlemize devam ettik. Kurz baktığımız zaman kısa anlamına geliyor. Burada da biraz anlamını cümleye katıyor. Nachdenken de düşünmek, yani bunun üstüne biraz düşünmem gerekiyor. Biraz daha detaylı düşünmek. Denken değil, nachdenken çünkü. Ya da komm schon, komm schon, hadi ama. Komm schon, alle warten auf dich. Komm schon, alle warten auf dich. Hadi ama herkes seni bekliyor anlamına geliyor cümle kalıbımız. Burada baktığımız zaman warten fiilini kullanıyoruz auf edatıyla beraber. Çünkü auf warten birini beklemek anlamına geliyor ve kısa bir bilgi daha aktarayım. Her zaman akuzatif alır. O yüzden de dich şeklinde kullandık komm schon kalıbını. Evet, benim bugün sizlere aktarmak istediğim kalıplar bu kadar. Tekrardan bu 11 tane kalıbı hızlı bir şekilde birlikte bir özet geçelim istiyorum. İlk kalıbımız ganz ehrlich. Ganz ehrlich, dürüst olmak gerekirse. Ya da naja, irgendwie schon. Naja, irgendwie schon. Yani bir şekilde evet anlamına geliyor. Ya da diğer kalıbımız neydi? Ich schätze kalıbı sanırım anlamına geliyordu. Diğer kalıbımız das kann doch nicht sein. Das kann doch nicht sein da bu doğru olamaz anlamına geliyordu. Also, wie soll ich das sagen? Also, wie soll ich das sagen da yani bunu nasıl söylesem, yani bunu nasıl desem şeklinde ifade ediyorduk. Mal sehen, mal sehen, hadi bakalım. Diğer kalıbımız so in etwa. So in etwa yaklaşık olarak aşağı yukarı anlamına geliyordu. Weißt du, was ich meine? Weißt du, was ich meine? Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Ya da das ist eine gute Frage. Das ist eine gute Frage. Bu güzel bir soru, bu iyi bir soru anlamına gelen bir kalıptı. Ya da echt jetzt, echt jetzt, gerçekten mi kalıbı. Ich muss kurz nachdenken. Ich muss kurz nachdenken. Bunu biraz düşünmem gerek anlamına geliyordu. Nachdenken daha detaylı, derin düşünmek anlamına gelen bir fiildi. Denken arasındaki fark oydu. Ve son olarak da komm schon, komm schon, hadi ama. Komm schon, hadi ama kalıbını öğrendik. Evet, bugün sizlerle birlikte Almanca kurslarında ya da Almanca kitaplarında göremeyeceğiniz, duyamayacağınız doğal konuşmanıza, akıcı konuşmanıza, konuşurken kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz kalıpları birlikte öğrendik. Lütfen yorumlara yazın. Bu kalıplarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Ya da bunlarla ilgili siz daha önce kullandığınız kalıplar var mı? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Yorumlarda tek tek kontrol edeceğim. Daha önce kullanmış mıydınız? Eğer isterseniz de bunu bir seri yapalım. Her bölümde, her hafta bunun gibi çok güzel farklı kalıpları sizlerle paylaşmak çok isterim. Buraya kadar beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.